Uy, kayıt işlemi çişim geldi ama olsun. Bu video hadi bakalım bir video çişim olursa neler olur. FIFA'da ne duygusal müziği, ağlayacağım ama. Işığı açmamışız. Niye söylemiyoruz lan piç kuruları? Niye söylemiyoruz lan? Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür. Amını siktimin çocuğu. Ritim kaçır. Volta futbolu, UEFA Şampiyonlar Ligi, Çapata Şampiyonlar Ligi, C D. Dayı biz klasik maç. Özel kurallar, özel kurallar beyler. Gizemli top kuralsız, kafa vuruşu ve voleler, mücadele. Uzak mısın? Mücadele neymiş? Gizemli top. Yani siz... <laughs> Arkadaşlar merhabalar sayın seyirciler. İspanya'da değiliz. Bugün İngiltere'deyiz. İngiltere'de değiliz. Bugün İspanya Hazard kazığı yemiş. Eden Hazard'ın dalgayı yemiş bir Real Madrid. Antonio Griezmann'ın dalgayı yemiş bir Barça ile kapışacak. Messi gitmek istediğini açıkladığında Braithwaite. Bu adamın adını amını sikim nasıl okunduğu çok sikimde değil. O adam diyor ki on numaraya talibim diyor. Oradan bir kişi Barcelona yetkilisi çıkıyor diyor ki orospu çocuğu sen daha önce gideceksin. Bu hikayede götten veren ben oldum. Gareth Bale'lı Umtiti'li bir Barcelona yarrağımı Barcelona. Aynen öyle gerizekalı orospu tonu. Aha ben. Zınk. Oy, kalecinin clutchlığı gördünüz mü? Oğlum tuşlara da basıyor. Zınk. Ben onu tuttum yalnız orospu. Hadi oğlum. Buraya bak. Bak orayı açtım ki orayı vursun, anladınız mı? Benzema bak yine açtım tık. Beyniyle oynayamadık bu sefer. Hadi oğlum devam et hadi hadi. Ben hemen bir ayarlara bakacağım çünkü bu siktiğimin oyunu sürekli kontrolleri değiştiriyor kendi kendine. Şut al, yuvarlak yine şut demiş. Şunda şut çeken varsa bak geçen video siktirsin gitsin. Bu maçın özelliğini anlatayım size. Sağ üstte gördüğünüz özellikleri amanı siktiğimin. Çok hızlı oldu. Marcelo itiraza geldi.
To look at it again, but we count that foul.
Oğlum ha şöyle. Bak gol.
So often with these tackles.
Tuttum tuttum.
Good penalty.
Orospu çocuğu Ramos. Ne güzel vurdu. Pas geliştirici.
Real Madrid have the lead.
Attığınız paslar yüzde seksen, seksen beş, doksan arası geçiyor demek bu. Aynen böyle baktık. Messi'yi attık mesela.
Messi.
Messi. Buradan bir golümüz var. Lan.
Messi.
Ha? Dandik bir şut. Ara pas mı dandik bir şuttan?
Never before, in recent memory, have we had to remind between Real Madrid and Barcelona.
Hani pas geliştiricimiz vardı lan. O kim Kaşar o? Ne oldu oğlum Kaşar? Sergio Ramos'un karşısında Messi. Messi geçti. Messi geri döndü, bir daha geçecek.
Yeah, of course. I mean, history speaks for itself, and looking back over
Luuk de Jong önü bomboş. Biz penaltıdan gole, biz erkek götü sikmi.
that is
Oğlum korner değil mi? Şaka mı? Abi fuck. Belki son derbimiz sayın seyirciler. Bundan sonra belki şu iki tane siktimin takımı benim kanalımda birleşmeyecekler.
Modric.
Şu an hızlılar arkadaşlar. Dribbling, dribbling geliştiricimiz var.
Busquets.
Bu Sergio Busquets.
Finish it off.
Ay bu kasadaki yanılar, analar yanıyor. Yanlış söyledim. Barcelona taraftar bir anda aşk, aşk ile hız geliştirici açık şu an sayın seyirciler.
That into the same those two.
Antonio Griezmann, Lionel Messi. Messi'den adeta sikim gibi yani güzeldi ama doğru yanlışmış ya.
Another turnover in
Messi offside'deydi sanırım. Zınk.
Lionel Messi.
Messi. Messi çok süratli. Messi.
Defender shut him inside, and there he goes.
Messi. Messi bu adamın götünü ye. Pas attım yanlışlıkla sayın seyirciler.
In there, the keeper.
Dribbling.
The whistle has gone.
Hocam direkte adam yok muydu?
The assistant flag for offside.
Nasıl? Mını siktimin. Bu pozisyonu bir de şöyle dinleyelim. Mını siktimin.
Assistant flag.
Direkte adam var bak, bu nasıl offside? Lan direkte adam var. Lan direkte adam var. Direkte amına. Kalecinin arkasına atılmıyor mu? Dandik bir şuttan Messi, bakın iyi izleyin. Zınk.
<laughs> Sergio Ramos'un tepkisi ne oluyor amına? Ne oluyor lan? Roberto, De Jong, Sergio Busquets.
Completed, really.
<laughs> Espriyi gördün. Dandik bir paketten niye Messi'ye kaydı? Dandik bir paketten Messi. Oo gol. Buradan golümüz var. Zınk. Ananı sikeyim. Bu adam Beşiktaş alsın ben. Courtois topu başlattı.
And that means any goal will be worth two.
Ee, Avut'tan sonra Sergio, evet. Busquets ne yapıyorsun lan? Yavşak. Casemiro. Luka Modric.
Modric.
Modric'in önüne Busquets. Hocam yani bak şurada pozisyon varsa seni siksinler.
Well, it was.
Bak beni demişim gibi yaptım ama senin mimiklerim.
There's still some problems for them.
He? Direkten döndü. Dandik bir direkten gol mü? Vinicius Junior.
Play,
Junior geri çekti. Marcelo.
Marcelo.
Marcelo bir daha. Vinicius.
Marcelo.
Marcelo. Ne yapıyorsunuz orospu çocuk? Pique.
A real chance to go.
İçeri doğru. Amını siktimin defans. Götünü bombaladımın defans. Karim Benzema önünde Pique var. Karim Benzema'dan Gareth Bale'a bir tık kötü bir pas. Gayet ki.
They've lost the ball in the back.
Aa, iki tane mal amına koyayım. Andaval iki tane maymun kafa. Lenglet.
Sergio Busquets.
Hocam dandik bir kazanan faul düdüğü mü? Pas geliştirici üç x oldu. Pasını sikeyim. Şut ver artık. Orospu. Luis Suarez.
Two options now in forward areas for them.
Antonio Griezmann. Şu an ekranımı sildim arkadaşlar. Tükürmüşüm ya. Dandik bir kasadan tükürük mü?
Griezmann.
Bu nasıl pas? He? Anasını satayım.
Now, can he take them on? Bale.
Bu çocuğu deli ettiniz ama. Gareth Bale çıkmasın dışarı şu pas ver yine de ananın amına söveyim senin ver.
Super block. It's a corner again.
Dribbling olur tamam okey. I'm okay.
Manager calling for the press, but he's still got the ball.
Dayı what the fuck are you doing man? Benzema, Sergio Ramos, Gareth Bale.
Karim Benzema.
Gareth Bale ceza sahasında bir penaltı almaya çalıştı.
Got the ball away from the opposition.
Orospu çocuğu fark ettim ben onu, götünü döndü.
Counter-attack.
Antonio Griezmann yukarıda Messi. Antonio Griezmann.
He's one-on-one with the goalkeeper.
Griezmann, Messi dandik bir paketten amını siktimin Messi.
Messi.
Messi, Messi, Messi tık aşırtmayı bir koydu olmadı.
Oh, he could be in. Messi!
Luis Antonio.
It was
Bak en son yine koyduğumda olmuştu bu. Sikerim.
goal. It counts as two.
Antonio Luis Suarez.
Oh, that was such good build.
Antonio'yu götümden salladı. Antonio tık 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 tık. <laughs> Vallahi oğlum ne kadar komik bir adamsın.
It was a tap-in.
Dandik bir paketten Antonio Luis Suarez. Maça birazcık heyecan gelecek şimdi.
Two teams brilliantly matched in this contest.
Şut geliştirici iki x oldu. Messi ile bir şut koydum mu anasının amcığının tam ortasına doğru.
It's level again. To the pitch in this attack.
Rodrigo. Vinicius çıktı, Rodrigo girdi. İkisini ben aynı adam sanıyordum şahsen. Evet. Arthur, Rodrigo, Toni Kroos, Gerard Pique.
Toni Kroos. And that's a turnover to the opposition.
Evet aynen öyle, devam edin ama. Tam geliştirici ananı avradını, bu ne lan? What the fuck man? Messi'ye vermemiz lazım, çok seviyorum. Her şey gelişti mi şimdi? Messi dandik bir paketten tam Messi mi?
Messi.
Zınk. Messi, Messi, Messi bütün sahayı turladı. Ananı sikim çok gitti. Allah boku yiyen isim oldu. Luka Modric, Luka Modric, Gareth Bale.
They get possession. Bale.
Geliştirici bitmesin Allah'ım. Faul yapmayın sayın seyirciler. Karim Benzema, Gareth Bale. Bale atma oğlum dışarı atma Bale.
Plenty of space out wide, and they're going to use it.
Benzema lütfen dışarı atmayın, ben gol atacağım.
Continue to knock the ball around, looking for the Modric.
Casemiro, Modric, Toni Kroos.
It's unlike him, really.
Aha, dandik bir paketten De Jong mu?
Opposition.
Dandik bir paketten De Jong, dandik bir paketten Messi.
On, even though it was a foul. Yeah, I think he's going to get a yellow card after this move.
Messi. Ananı sikeyim, at koşturuyor adeta.
This is how they love to play on the break.
Messi. Zınk. Ah.
To turn the shot away.
Gayet kaliteli bir şuttu. Çok yavaşlattığı için geçtim. Pas geliştirici güzel.
Look at those stats. It's not chances.
Amına koydumun çocuğu Griezmann. Senin şu takımı alanın anasının amına.
What a filler.
Senin yok oğlum, sen sende suç değil. Senin şu takımı alıp adam yerine koyanım ben anasının amına koy.
Time ticking on.
Bunlar bize gelmiyor ki.
Kick goal by Marc-Andre ter Stegen.
Siktir git ya. Samedo olur lan aslında, niye öyle?
Field.
Samedo'yu etmedim sayın seyirciler. Samedo'yla aramda bir şey yok.
A goal now with the new mystery ball.
Evet Casemiro. İnşallah bir goldür, görmedim. Al üç gol. Aha. Ha.
Oh, magnificent finish given the circumstances.
Kim bilir neydi amına koyayım. Orospu çocuğu Casemiro. Yenildik. Fena koydular be. De Jong. Messi'nin koşu yoluna Messi. Ananın ama o nasıl pas? Hadi oğlum Antonio.
He might be through.
Antonio sol ayak. Antonio. Antonio. An ay.
Messi.
Dandik bir paketten sağ ayaklı Messi. Yok abi yok. Yeni götten yedi. Artık atacağım ya, yok.
Through. Griezmann.
Toni Kroos hala top dışarı çıkmadı. Hala hız geliştirici bir ama. Zamana böyle de oynanmaz ki abi. Hocam doksan artı beş vermen lazım yoksa küserim.
Far too close across to the keeper.
Suarez.
Benzema.
Senin ananı ısırırım ha. Senin gibi maçın.
Well, a few final thoughts as disappointed with the result against the side that made.
Puh amına koydum ucu. Al orada al çocuğu. Git siktir Messi'nin çükünü ısır lan piç.
He's through.
Merhabalar saygıdeğer izleyiciler. Bugün on bir Eylül Cuma. Bu akşam saat sekizde yirmi sıfır sıfırda DLive'de canlı yayın yapmayı planlıyorum. Beni desteklemek isterseniz gelebilirsiniz. Açıklama kısmında en üstte DLive linki bulunmakta. Saat sekizde hepinizi bekliyorum. Bir saat boyunca bir canlı yayın olacak ve ne isterseniz onu yapabiliriz. DLive'deki yayınlar.